Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Mantra DAO yani O M Coin'in analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara değineceğiz arkadaşlar ama öncesinde hatırlatmamızı yapalım. Hala kanala abone değilseniz ve kanala abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum arkadaşlar. Çünkü videolarımızı izleyen kullanıcıların yüzde doksanı hala kanala abone değiller. Analize geçecek olursak arkadaşlar, Mantra'da sekiz yüz seksen sekiz milyon adetlik bir lot sayısı var. Maksimum arz bu arkadaşlar ve dolaşımdaki arz ise işlem gören arz sayısı ise arkadaşlar beş yüz milyon adette sınırlandırılmış. Yani üç yüz milyon adet daha, e, piyasaya O M Coin sürülme potansiyeli var ama şimdilik öyle bir haber görünmüyor arkadaşlar. Ayrıca O M'de geri çekilme seviyelerini, e, söyleyeyim. Bu seviyeler dip seviyelerdir arkadaşlar. Yani olası olumsuz bir durum durumunda, e, dokuz yüz otuz beş ve altı yüz doksan bir potansiyel geri çekilme hedefleridir. Ancak, e, altı yüz doksan bir seviyesine kadar bir geri çekilme yaşanacağını düşünmüyorum. Her videomda dile getiriyorum arkadaşlar. Bitcoin'de şu anda negatif bir durum yok. Bitcoin gayet olumlu, piyasa gayet olumlu ve sinyaller gayet olumlu olduğu sürece altcoin'lerde yükselişleri beklemeye devam edeceğiz arkadaşlar ve, e, O M Coin'de önemli bir de direnç seviyesi var. Kırılımı gelmesi durumunda arkadaşlar ilk etapta iki üç x, sonrasında beş x'e kadar bir yükselme potansiyeli taşıyor. E, direnç seviyesi de bin yüz kırk iki seviyesi arkadaşlar. Kırılım gelmesi durumunda ikinci dalga diye nitelendirdiğimiz bir yükseliş gelme potansiyeline sahip. Bu yükselişin seviyesi de bin yedi yüz on beş, yani bin yüz kırk iki seviyesinin kırılması durumunda ilk etapta bin yedi yüz on beş seviyesine bir yükseliş gelecektir arkadaşlar. Kırılımı durumunda iki bin yüz otuz dokuz potansiyel ilk etaptaki yükseliş hedefi, kendisini üst kanala atması durumunda arkadaşlar iki bin beş yüz yetmiş üç ve iki bin dokuz yüz elli üç diye kısa vade yükseliş sıralanıyor arkadaşlar. Ancak iki bin beş yüz yetmiş üç seviyesi önemli bir direnç seviyesi. E, kırılımı kolay olmayacaktır. Yani bu bölgeye geldikten sonra satışlar yiyebilir arkadaşlar. Tabii ki bu bel-, bölgeye geldikten sonra dikkatli olmakta fayda var diyelim. Kırılım gelmesi durumunda yükseliş bu sefer sertleşiyor arkadaşlar. Çünkü arada pek bir direnç seviyesi olmadığı için hareketler bu sefer keskinleşiyor. Yani iki bin beş yüzden sonra otomatikmen iki x'lik bir hareket görme potansiyelimiz var bizim O M Coin'de. Fiyatlanma gel-, gelme ihtimali de çok yüksek arkadaşlar. Çünkü proje gerçekten kaliteli. Ee, internet sitesine girerseniz, sosyal medya hesaplarında birazcık gezinirseniz sizler de aynı kanıya varacaksınız. Fiyatlanmada önemli etkenlerden bir tanesi de adet sayısı diyorduk ya biz arkadaşlar. Adet sayısı bakımından da diğer coinlere nazaran bir miktar daha düşük adet sayısına sahip arkadaşlar. Onun için de fiyatlanmada herhangi bir problem teşkil edecek bir durum görmüyorum ben ve önemli direnç seviyesi diye adlandırdığımız bin yüz kırk ikinin kırılımı durumunda yükselişlerin kademeli bir şekilde geleceğini düşünüyorum. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar dilerim.